Son zamanlarda arabaların arka camlarına bu kelime-i tevhid yazıları, bir de lafz Allah, lafz Muhammed'leri yapıştırmak çok alışkanlık oldu. Caiz midir?
Evet. Bence caiz değil. Uygun değil. Neden uygun değil? Yani lafz-ı celal olmamış ki biz bununla reklam yapalım. Yani bir ara yazılması, asılması bile alimlerin bunun üzerinde konuşmaları var. La ilahe illallah yazıyorlar. Yani bu hakarete de muarraz kalabilir. Şey olabilir. Bu uygun değil. Biz aslında la ilahe illallah'ı yazı olarak değil, yaşayarak anlatacağız insanlara. Bir de etki tepki yaratıyor. Sen la ilahe illallah kaldırıyorsun, o da diyor atamın izindeyim. Ha? Sen la ilahe illallah kaldır, o da adının önüne TC koyuyor. Yani etki tepki de yaratıyor. Bu değil. Biz la ilahe illallah'ı yaşayarak insanlara anlatacağız. Uygun değil bence. Allah alem. Çünkü ihanete de maruz kalıyor. Uygun olsaydı aklı selim hocaların arabalarında görerdin. Hocaların evinde. Hiçbir hocanın arabasında gördün mü? Görmedin. Kimde görüyorsun bunu? Gençlerde heyecan, mayecan bunlarda. Onun için yapmamamız daha evledir Allah alem. Evet.
Çamur, mamur böyle köylere girdiğinde yani necasetler de
Tabi hepsi olur, hepsi olur. Bir de biz bir şey dedik. Allah'ın adı lafzı celalden, Resulullah'ın adı camilerde de denkliş koyuluyor. Bu da caiz değil. Arabaya da koyuluyor. Bir tarafa Allah, bir tarafa Muhammed. Hangisi yaradan, hangisi kul? Allah yaratandır, Muhammed kuldur. Nereden anladım ben? Anla işte sen. Tamam da şimdi yani eski binelere gidiyorsun, hükümet binelerine. Müdürün fotoğrafını büyük koyarlar. Ondan sonra yanlarında, sağında, solunda geldikçe işte amirler, muavinler filan olur. Allah Teala azimdir, yaratandır. Sen camiye koymuşsun Allah'ın lafzı celal ismini, yanında da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem aynen seviyede, aynen aşamada Allah eşittir Muhammed. Haşa ve kefa. Bunu demek istiyorsun. Yani evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en sevgili kuludur. Ha? Makam-ı Mahmud sahibidir. Şefaat sahibidir. Ama bu değil ki Allah-u Teala'ya nittir haşa. Resulullah zaten geldi bu nitliği kaldırsın. Onun için bu şeyler caiz değil ama maalesef bizim ümmette yerleşmiştir bu. Bunlar caiz değil. Bu da caminin süsüne girer senin sorduğun cevapta. Bizim de elimizde olsa camilerden bunları kaldırırız. Çünkü ne sahaba ne dört imam ne kitaplarımızda camilerde lafz-ı celal asılmazdır. Bu son dönemlerde 400-500 senede girmiş bu şeyler. Evet.